Selamlar arkadaşlar. Burası Tango Alfa 5 Alfa Alfa X-Ray. Bugün ozguramatorler.com sitemiz için yine bir içerik üreteceğiz. Bugün ise Echolink nasıl kurulur ve üyelik nasıl oluşturulur, bununla ilgili bir video hazırlayacağız. En başta arkadaşlar tarayıcımızı açıp Echolink yazıyoruz. Ardından Echolink web sitesine giriyoruz arkadaşlar. Buradan Download bölümü olması lazım arkadaşlar. Evet, Download'a girdik. Ardından Windows için indiriyoruz. Dosyayı kaydet dedim. Ardından kuruluma başlıyorum arkadaşlar. Install diyorum. Ardından next. Next. Ben orijinal yerine kursun istiyorum. İsteyen yer değiştirebilir buradan. Hani başka yere kurmanız gerekiyorsa siz bilirsiniz. Ben C'ye kursun diyorum. Next. Install. Finish diyeyim. Evet, şu anda kuruldu yazılımımız. Ardından arkadaşlar masa üstüne dönüş yapıyorum. Echolink'imiz buraya geldi. Echolink'e tıklıyorum arkadaşlar. Şimdi beni böyle bir sayfa karşılayacak. Ardından arkadaşlar ileri diyorum. Evet, burada iki tane seçenek var. Bir tanesi Sign Up, yani bir role veyahut da Simplex Link'i bağlamak için, yani şahsi kullanım değil, genel olarak bir repeater sistemi mesela role sistemine falan bağlayacaksanız arkadaşlar kesinlikle SysUp'tan üye olmanız lazım. Fakat ben bugün şahsi çağrı işareti olan bir kişinin nasıl Echolink'e bağlanacak, nasıl bağlantıyı kuracak, ben bunu anlatacağım. Bu yüzden computer user, yani bilgisayar kullanıcısına tıklıyoruz. Üstteki seçeneği seçip ileri diyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada DSL var. Dial modem var. Yani hangi bağlantı tarzını kullanıyorsunuz diyor. DSL model mi, kablolu mu? Çünkü bazı ülkelerde arkadaşlar mesela modem hiç yok. Hani modem denen şey direkt yok. Direkt apartmanın kendi sistemi üzerinden interneti sağlıyorsunuz. Değişik sistemler var. <laughs> Modem tek Türkiye'de kaldı diyebilirim neredeyse. Fakat biz modem üzerinden yaptığım için dial-up diyorum. Fakat diğer seçeneği seçtiğinizde de pek bir sıkıntı, sorun olmuyor. Onu da söyleyeyim arkadaşlar.
Modem diyorum, ileri diyorum. Evet arkadaşlar, şimdi burada çağrı işareti kısmı geldi. Ben bir abimizin bana vermiş olduğu çağrı işaretiyle emanet etmiş olduğu çağrı işareti Görkem ben benim için üye ol dedi. Ben onun çağrı işaretiyle yapacağım. Benim çağrı işaretim Tango Alfa 5 Alfa Alfa X-Ray normalde. Buraya Tango Alfa 3 Alfa Whiskey Lima. Evet, kendi çağrı işareti. Ardından buraya bir şifre giriyorum arkadaşlar. Bu şifreyi unutmamamız lazım. Bir kendi belirlemiş olduğum bir şifre giriyorum. Ardından first name Tolga diyorum. Veyahut da kendi isminiz neyse artık, abimizin ismi Tolga. O yüzden ismini girdim. Tam ismini yazabilirsiniz veyahut da boşta bırakabilirsiniz. Siz bilirsiniz yani. Lokasyon onun abimizin İzmir. Bu arada arkadaşlar bunları çağrı işareti, şifre, pardon, çağrı işareti hariç, yani birçoğunu yanlış yapsanız bile ve e-mail hariç, hani isim veyahut da lokasyon sonradan değiştirebiliyorsunuz, haberiniz olsun. Yani e-mail ve çağrı işaretini doğru yazsanız diğerleri sonradan bir şekilde değişiyor. Şimdi kendi mail adresini bana vermişti. Neydi? Tango Alfa 3 Alfa Whiskey Lima. Tango Alfa 3 Alfa Whiskey Lima @gmail.com diyorum ve ileri diyorum arkadaşlar. Şimdi burada belirli bölgeler var arkadaşlar. Avrupa, Oceania, yani kıtalara verilmiş. Arkadaşlar Türkiye Avrupa'da değil, Türkiye Asya'da. O yüzden Asya'yı seçip ileri diyoruz. Burada firewall test var. Firewall test yapmanıza gerek yok. Yani pek işe yaradığını görmedik. İleri ve setup şimdi kontrol edildi ve bitti diyor. Tamamen. Son diyoruz arkadaşlar. Şimdi server mesajları falan verdi bizlere. OK diyorum. Burada nasıl kullanılacağını falan anlatıyor yazılımın. Fakat tamamen İngilizce. Ben close diyorum arkadaşlar. Şimdi biraz beklememiz lazım. Mail adresimize bir mail gelecek arkadaşlar. Arkadaşlar normal şartlarda mailimiz düşüyor.
Fakat bu sefer mailimiz düşmedi. Fakat bunu manuel şekilde yapılacak tarzını da göstermiş olayım size. Hani yapacağımız buraya gelecek maili tamamen kendimiz manuel olarak girişini sağlayacağız. Şimdi biz Echolink sistemine gireceğiz arkadaşlar, sitemize. Ardından buradan validation, onaylama, yani çağrı işaretinizin başka bir çağrı işaretini kullanmadığınızı belgelemek amacıyla onaylama sistemini yapacağız şimdi. Validation'a girdiğimizde burada Tango Alpha 3 Alpha Whiskey Lima yazıp çağrı işaretine Continue diyorum arkadaşlar. Evet. Statüsü geliyor. Kayıt olduğunuz tarih geliyor arkadaşlar. Yani gelmediyse arkadaşlar buraya yine mail adresinizi yazıyorsunuz. Request validation diyor. Ardından arkadaşlar e-postanızı bir daha kontrol edin diyor ve manuel olarak yaptığımız için onayımız bu sefer hızlı bir şekilde geliyor arkadaşlar. Yoksa biraz beklemeniz lazım. Evet, mailimiz geldi. Ardından tıklıyorum. Evet, şimdi arkadaşlar Tango Alpha 3 Alpha Whiskey Lima Türkiye diyor. Şundan da bahsediyor. QRZ web sitesine üye olursanız daha da hızlı bir şekilde onaylamanın gerçekleşeceğini söylüyor. Burada arkadaşlar iki tane seçeneğiniz var. Scan upload, yani belgenizi taratıp yollamak ve fax var. Biz arkadaşlar fax şu an elimizde olmadığı için basit sistem olan upload, yani belgeyi yüklemeyi seçeceğiz. Burada birçok şey var. PDF, JPEG, GIF olarak yollayabilirsiniz diyor. Bak, GIF olarak yollayan varsa helal olsun bu arada. <laughs> Şimdi göz at diyorum arkadaşlar. Buradan arkadaşlar ben resimleri atmıştım. Evet, belge, PDF belgeyi, hani E-Devlet üzerinden indirdiğimiz belgeyi buraya yükledim. Tango Alpha 3 Alpha Whiskey Lima, yani yorum diyor. Opsiyonel yorum diyor. Türkiye 73. Sadece İngilizce yazın diyor bu arada. Send file dediğimiz zaman arkadaşlar şurada da göreceğiniz gibi normal şartlarda 24 saat içerisinde arkadaşlar Onaylamanız gerçekleşecektir diyor ve send file diyorum arkadaşlar. Evet, şu an dosya yükleniyor. Evet arkadaşlar. Şu an PDF yüklenmiş biçimde. 24 saat içerisinde onayımız gelecek. Şimdi biz de beklemedeyiz. Evet arkadaşlar, şimdi ise mailimiz geldi. Daha birkaç saat geçmeden. Arkadaşlar, şu anda verified, yani onaylandı. Enjoy, keyfinize <laughs> bakın diyor yani. Mailimiz geldi, onayımız. Ardından Echolink sistemimize giriş sağlayalım. Ecotest var mı? Ecotest serverımıza girelim mesela. Bu server benim sesimi yeniden kendime yansıtmamı sağlayacak tabi bağlanırsa. Evet.
Welcome to the Echolink test server. This server records your transmissions and plays them back to help you adjust your transmitted and received audio. Please feel free to connect as often as you like.
Cihaz kontrol, cihaz kontrol 1 2 3 4 5. Cihaz kontrol, cihaz kontrol 1 2 3 4 5. Gördüğünüz üzere arkadaşlar, Echolink programımıza da girmiş olduk. Bir sonraki videolarda kullanım ve detaylarını anlatacağım arkadaşlar. Görüşmek üzere. 73. Burası Tango Alfa 5 Alfa Alfa X-Ray.